Herkese merhaba. Didim Sağtur mevkinde sizlere harika bir villayla geldim. beş artı bir çok geniş odalara sahip, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, üç yüz yirmi metrekare arsa içerisine kurulu. Ortalama brüt kullanım alanı da iki yüz elli iki yüz altmış metrekareye tekamül ediyor. Zaten içeride bana hak vereceksiniz. beş odası da ortalama yirmi ila otuz otuz beş metrekare arasında büyüklüğe sahip odalar diyorum. kırk üç kırk beş metrekare büyüklüğünde bir salonumuz var. İç metrekare alanı gerçekten kullanışlı. Yukarıda bir terasımız var. E, denize çok yakınız. Mevki lokasyonu sizlere anlatacağım. İlk önce biraz bahçeyi anlatayım. Hava ortalama altı yedi derecelerinde. Gerçekten dışarısı soğuk. Dış çekimi fazla uzatmayacağım. Bakın güzel büyük bir havuz alanımız var. otuz beş metrekare büyüklüğünde. Motor ve denge deposu o alana yapılmış. Bir şelalesi gelecek. Müteahhit firma eksik ne varsa yapacak. Zaten onları konuşacağız. Hemen bu köşeye gelelim. Bakın burada güzel bir köşemiz var. Şezlong atılacak yer fazlasıyla mevcut. Buraya da güzel bir kamelya alanı yapılabilir. Böyle bodrum tenteli. Çok da şık olacaktır. Dış cephe renklerimiz beyaz, mavi ve siyah tonlarında. Güneş de çıktı. Bakın güzel bir havuz alanımız mevcut. Arka tarafa dolanan güzel geniş bir bahçemiz de var. Şimdi burada da bir balkon çıkmamız var. Salonun içerisinden anlatacaktım ama hemen buradan anlatayım. Burayı bir kış bahçesi şeklinde dönerseniz katlanır camlı. Buraya güzel bir altı kişilik rattan bahçe takımı. Buraya da güzel bir kahve köşesi, iki berjel, bir sehpa mis gibi olacaktır. Yaz geldiğinde bütün camları katlayın, bir köşeye koyun. Böyle adeta açıkmış gibi bir hava verecektir sizlere. Bahçe duvarı üstü aydınlatmalarımız mevcut. Dış cephede yine apliklerimiz de var. Otomatik panjurlu. Konum neresi? Şimdi Hisar Mahallesi Sağtur mevkiindeyiz. Sağımda solumda koylarımız var. Mesafemiz yedi yüz metre. İleride mavi bayraklı Sağtur plajımız var. Oraya da ortalama bir kilometre uzaklıktasınız. Burada ahşap ve demir doğrama C N C kesim bir otopark kapımız var. Müteahhitin de çok güzel bir reklamı var. Bu iş böyle olursa biz nasıl satış yapacağız değil. Ee, geldik. Bak, bakar mısın şu otoparka? Ne kadar geniş. Bugün Efeler'e gittiniz. üç yüz metrekarelik bir arsa içerisine kurulu bir villa almak istiyorsunuz. Ortalama ödeyeceğiniz rakamlar on sekiz lira. on sekiz lira. Ben size on beş milyona bir villa tanıtıyorum ve bugün Efeler'de olsa iddia da ediyorum yirmi liranın altında hiçbir şekilde vermezler. Normalde cüzi bir pazarlığımız var. Eğer geldiniz ciddi bir alıcısınız, müteahhit firma bizim aile dostumuz, konuşuruz. Ee, daha ciddi bir pazarlık yaparız. Burada bir kiler alanımız var. iki iki buçuk metrekare büyüklüğünde bahçe alanımız dönüyor. Bu duvarları falan hepsinin süslemeleri yapılacak. Müteahhit firma yapacak. Geldik arka bahçe alanına doğru. Bakın etrafı böyle e, çelik kapının seramiklerle kaplanılmış. Gayet de güzel gözüküyor. İçeriye gireceğim. Bahçe alanımız da gayet yeterli. Totalde üç yüz yirmi metrekare arsamız var. üç yüz on sekiz küsuratlı. üç yüz on dokuza yakın ama ben direkt yuvarlıyorum kafa karışıklığı olmasın diye. İçeride iki yüz elli metrekare brüt kullanım alanı var. Bakın hiç şaka yapmıyorum. Bugün iki yüz elli metrekare brüt kullanım alanını beş yüz metrekarelik villalarda bulamıyorsunuz.
beş yüz metrekareliklerin iki yüz iki yüz yirmi arası bir kullanım alanı var. Nerede buranın en büyük villaları? Yeşiltepe'de. Yeşiltepe'ye gidiyoruz. Bulduğumuz en büyük metrekare üç yüz brüt. E biz burada Yeşiltepe'nin yarı metrekaresinden bile aşağıdayız. üç yüz metrekaredeyiz. üç yüz yirmi. Buna rağmen böyle geniş kullanım alanı çıkması çok güzel. Bunu neye bağlıyoruz? İmarın yirmi kırk olmasına. Triplex'in, triplex bir villa çıkmasına bağlıyoruz. Bu da bence gayet güzel. Şimdi ne olmalı bu evde alınırken? Gold desenler. Gold desenler önemli. Yukarıda bir gergi tavanımız var. sekiz metrekare büyüklüğünde bir antre boşluğumuz var. Buraya güzel bir portmanto yakışır. Buraya güzel bir portmanto yakışır. Hemen banyo lavaboyu bir göster. Zemin katta bir yatak odamız var. Yatak odası varsa zemin katta bir tane de banyo lavabo olacak. Bu evde galiba dört ila beş tane banyo lavabosu olması lazım. Galiba beş. Bir tane de odada var. Aynen. Aynen. Şimdi bir dakika şuradan başlayalım hemen. Şimdi biraz geri çıkar mısın? Ev çok büyük. Kafamız karışmasın. Bakın. Sert oldu, kusura bakmayın. Çift kanatlı açılır bir salon kapımız var. Tüm marangoz işçilikleri, kapılar ve mutfak dahil. Hepsi lake. Ben güvenmediğim, bilmediğim, doğru olmadığına inanmadığım hiçbir bilgiyi sizinle paylaşmam. Bu müteahhit firmanın da lafına güvenerek her şeyin lake olduğunu bize söylüyor ki hissiyatlar da zaten bunu belli ediyor. Şimdi altı metre uzunluğunda bir mutfağımız var. Üst, üst tarafta altı metre uzunluğunda, totalde on iki metrekare kullanım alanı sunan bize bir mutfak karşılıyor. Tezgahımız ortalama dört metrekare büyüklüğünde, gayet de kullanışlı. Yukarıda led aydınlatmalarımız var. İç taraftaki desenler gayet güzel. Ankastre setimiz buraya gelecek. Evyemiz, bulaşık makinamız, mikrodalga fırın ve buzdolabı. Hepsinin yeri hazır ama bu tavandaki yeşil renkler olmamış. Tavandaki yeşil renkler olmamış. Bunu siz aldığınızda isterseniz değiştirebilirsiniz fırçayla. Gerekirse ben gelir boyarım şöyle, gayet de güzel yaparız. Ortada şık bir avize. Kullanım alanı kırk beş metrekare. Bakın kırk beş metrekare kullanım alanı var. Tam otomatik panjurlarımız var. Burayı kapatayım, esiyor. Mermi gibi soğuk var şu an. Bakın panjurları gördünüz. Şimdi iki tane T V hattı çekilmiş. Onu geçtim. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız var. Ondan sonra ee, merkezi klima sistemimiz var, altyapımız. Didim'de doğalgaz yok. Ben illa kat kalorifer kullanacağım, evim her dakika sıcak olsun diyorsanız yapmanız gereken ısı pompasını alıp peteklere bağlatıp kullanmanız. Işık, ambiyans daha mı güzel çıksın, ondan mı kapattın? Tamam. Bakın ambiyansı görüyorsunuz, gayet güzel. Bu hortumlar merkezi klima çıkışları. Gold desenli güzel şık bir avizemiz var. Bunu da gayet beğendim. Bu arada ellerim uyuşmuş. Dokunamadım az önce. Şimdi Didim'de beş yüz metrekarelik bazı villaları çıkartıyorum. Bazı villaları zemin katı bu kadar büyük odaya sahip olan bir tane villa yok. Ben bizzat çektiğim için biliyorum. Artık hepinizden fazla da görüyorum. Ee, bazı müşterimiz geliyor bizle iddialaşıyor, ondan söyledim. Hepinizden fazla gördüğümüz için hakimiz konuya. Yatak başı aydınlatmalarından belli, yatağımız buraya gelecek. Geri kalan dizaynı siz yapın. Yerlerin laminant rengi gayet güzel. Süpürgeliklerle şu pervazlar da aynı renk olsa çok daha güzel olurmuş. Çok daha güzel olurmuş. Evet, merkezi klimanın çıkışları da orada. Buradan yine bahçe alanına bakıyoruz. Otoparka galiba az değindim ama otopark çok büyük. Bugün üç yüzlüklerde böyle bir otopark yok. Yok, bir de çıkmaları yapıldığı halde. Fazla fazla çıkma yapıldığı halde.
Şöyle var. Havuzun güneşlenme alanından çalarsan var.
İşte havuzun güneşi ama burada öyle bir şey yok. Buranın cephe geniş.
Evet.
Avantajı buymuş müteahhitin. Şu cephe yaklaşık bir yirmi beş metre var mı?
Ve sen bu Sağtur'da bayağı uzmansın. Sağtur'da kare arsa bulmak çok zor.
Çok zor. Ya üçgen ya da dikdörtgen.
Evet. Ve Sağtur'daki birçok arsa iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli metrekare.
Bunu evet müteahhit iyi almış. Ee, ona göre zaten fiyat istiyor. Normalde biz gelsek böyle iki yüz metrekarelik, iki yüz yirmi metrekarelik dikdörtgen bir arsayı çeksek hiçbir şekilde bu fiyatı kabul etmeyiz. on beş lira deriz ki ciddi bir rakam ama bu villa hak ediyor. Şimdi bakın burada da ortalama altı metrekare büyüklüğünde geniş bir antre. Ama size daha iyisini söyleyeyim. Siz hiç on metrekare büyüklüğünde bir banyo gördünüz mü? Gelin. Bakın şu banyonun büyüklüğüne, şu banyonun genişliğine. Gerçekten çok ferah. Gold desenliğine. Tezgahlarımız yapılmış, marangoz işçiliklerimiz var buraya. Çamaşır makinesi, termosifon üst katta. Işıklandırmamız gayet güzel. Havlu panlar buraya gelecek. Klozetimiz burada, gömme rezervuarımız Mitra marka. Gel böyle bir banyo lavaboyu göster. İçeriye nişte bırakılmış. Gayet büyük ve geniş gösteriyor. Şimdi alt katta bir görüntülü diyafon vardı. Gece aradılar, geldiler yani kapıya. Hemen buradan da kendiniz bakıp kontrolü sağlayabilirsiniz. Burada da büyük bir yatak odası. Güneş çok güzel vuruyor. Şöyle camlara sıcacık yapmış. Bu odalar o kadar büyük ki bu avizeler küçük kalmış. Normalde Efeler'de falan Altınkum'da tanıttığımız villalarda bu avizeler büyük kal- büyük kalıyor. Çünkü odalar hepsi on iki on üç metrekare büyüklüğünde. Burada odalar yirmi metrekare olduğu için.
Spotlar dokuz volt olduğu için onun ışığına gerek kalmıyor. O sadece odayı ışıklandırmak amaçlı.
Aslında zaten gece yakarsın onu.
Evet.
Biraz böyle şey göz yormasın diye spotlar çok kuvvetli. Spotlar çok kuvvetli. Hemen geldik bir diğer yatak odamıza. Bu kapılar açık bırakmışsın, donduk ya. Vallahi donduk. Ama bugün şansımıza buz gibi. Evet, burada da yirmi metrekare büyüklüğünde, yirmi yirmi bir metrekare büyüklüğünde geniş bir yatak odamız var.
Kullanım alanı çok güzel. Kullanım alanı çok güzel. Buranın seksen metrekare temeli geliyor zaten. Değil mi? seksen temeli geliyor. E, sekiz, on altı, yirmi dört zaten. iki yüz kırk daha çıkmaları saymadığım halde bu. Bu sadece temel. Burada bir balkonumuz var. Diğer odada da kullanabiliyor bunu. Kamera diğer odadan göstersin. Hiç yorma kendini buraya. Hiç yorma. Zaten kocaman bir teras var. Buraya hiç kimse dikkate bile almayacak bu balkonu. Geldik son yatak odamıza. Yani daha üstte bir tane daha var. Şimdi böyle bir ev aldınız. Buraya bir ebeveyn banyo lavabosu olması gerekiyormuş ki var. Yapmışlar. Çok da güzel bir banyo lavabomuz var. Ebeveyn yatak odası. Toplamda ne oldu? bir, iki, üç, dört. dört banyo, dört lavabo. Yani neredeyse her bir odaya banyo lavabo düşüyor. Bir tanesi hariç. Sen şöyle bir balkon gördün mü hiç? Binalarda, dairelerde böyle bir balkon gördün mü? on beş lira istiyoruz ama balkonumuz da geniş. Havuzumuz da geniş. Her şeyimiz geniş. Sağtur'un yani Hisar Mahallesi'nin en güzel mevki burası. Sağtur mevki. Hiçbir şekilde bura Efelerle benim gözümde mukayese edilmez aslında. Neden? Çünkü plajları çok güzel. Mavi bayraklı plajları, konumu, market avantajları, e, yazları daha böyle şen şakrak bir yer olması benim gözümde hepsinden değerli. Plajlara yakın olması zaten başta geliyor. Ama insanlar Efeleri seviyor. Biz de seviyoruz aslında. Efelerle bir zorumuz yok. Ama bu villaların gerçek değeri ortada kaybolmasın. Şimdi burada bir kör çatımız var. Bu kör çatıya, yani böyle bir büyük villayı alacak aile zaten böyle bir kör çatıyı ne yapar? Eşya diye, şezlonglar, motorlar, yatı olur genelde ya da ne bileyim teknesi olur, sürat teknesi. Onun motorunu falan koyarlar. Ya da benim mimarla işim yok kardeşim, ben kural dinlemem diyorsanız açın burayı. Tercih sizin. Teras yapabilirsiniz ama gerek yok. Büyük bir terasımız var. Geldik son yatak odası, son banyo lavabomuza. Buradaki banyo lavabomuzu göster. Her kata görüntülü audio sistemi kurması, yani görüntülü diyafonu kurması çok iyi. Bir şey de değineyim. Terasa buradan ortak kullanım çıkışı var. Bir de içeriden var ama bu villanın en gözde yatak odası burası. Neden? Han gibi. otuz otuz beş metrekare büyüklüğünde. Geniş, kullanışlı büyük bir yatak odası. Banyo lavabosu biraz da böyle özel banyo lavabo gibi düşünün. Ebeveyn banyo lavabo gibi. Neden? Gece saat üç kalktınız, duşa gireceksiniz veya lavaboyu kullanacaksınız. Emin olun bu katta kimse olmaz. O lavaboyu da kullanmaz. Şu alt katta, en alt katta la banyo lavabo var, ortak kullanım. Orta katta banyo lavabo var. Orta katta ebeveyn banyo lavabo var. Yani denizden geldiniz beş kişisiniz, hepinize bir banyo düşüyor neredeyse. Çok avantajlı bir durum. Teras alanına çıkışımız oradan da var, buradan da var ama biz buradan çıkalım.
Geldik. Bakın yemyeşil doğa manzaralı. Sağımız, solumuz, her yerimiz yeşil alan. Çık kamera bir göster. Çık bir göster. Adeta böyle İsviçre havasında güzel bir teras alanımız var. Hemen hızlıca bu terası bir anlatayım. Burada mutfak tezgah çıkışlarımız, pis su gideri, sıcak su, soğuk su geliri hepsi mevcut. Prizlerimiz var. Buraya da panjur çıkartılmış. Terasımız ortalama yirmi sekiz var mı? otuz diyelim değil mi? Düze yuvarlayalım. otuz metrekare büyüklüğünde büyük bir teras alanımız var. Merkezi klimaların hepsi buraya çekilmiş. Güneş enerjisi çıkışlarınız yapılmış. Şimdi kamera şöyle benle bir dön. <coughs> Şu karşısı, bakın göremiyorsunuz, drone kaldıracağım. Onu ekleyeceğim zaten. Karşısı Sağtur plajı. Sol taraf yine koylara gidiyor. Sağ tarafta deniz öğretmenler koyuna falan gidiyor. Hani etrafınız deniz. Yarımada arasında kalmışsınız. Öyle düşünün. Şöyle bir bahçeyi bir göster. Genişlik bir görünsün. Cephe bir görünsün. Fiyat on beş milyon Türk lirası. Fiyat on beş milyon Türk lirası. Cüzi bir pazarlığımız vardır. Niyet ciddi. Ben illa bu villayı alacağım, bu villayı alacağım diyorsanız geldiğinizde ben de sizinle birlikte müteahhite pres yapar. Burayı size yeni ev, yeni eviniz yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Şimdi burayı da dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde iki yüz altmış metrekare brüt kullanım alanına sahip beş artı bir. Çok geniş, havuzlu, otoparklı bir villa tanıttım. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.